Arkadaşlar hepinize selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yaklaşık bir aydır video çekemiyorduk çünkü aşırı bir sıcak var. Çiftliğe gidiyoruz geliyoruz ama hayvanlar zaten hep bir gölge peşinde, gölge kovalıyor. Biz de işleri halledip hep geri gittik, o şekilde devam ettik. Ee, ama dedim hani bu ay en azından bir video çekmiş olmak adına bir video çekelim dedim. Ee, bu arada kötü bir şey başımıza geldi. Ee, tank var, yavruların babası, onu kaybettik maalesef. Ee, zaten büyüme evresinde hem kanlı ishal geçirdi, kan paraziti geçirdi, birkaç tane hastalık geçirdi. Bağışıklık sistemi zaten biraz zayıftı. Bir de dev köpeklerde maalesef ömür anlamında çok uzun yaşamıyorlar. Dev insanlarda da aynı şekilde biliyorsunuz. Hava da bugün otuz derecenin biraz altında, biraz da rüzgar var. Ondan sonra dedik bugün bir video çekelim. Bu da Tank'ın kızı. Yaklaşık seksen üç seksen dört santim geliyor şu anda, on aylık olmasına rağmen. Herhalde yaşında falan doksan santime yakın olur diye düşünüyoruz. Aslında arabayla gelirken kafamda bir konu vardı. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum, anlatmak istiyorum. Konu da şu arkadaşlar, yavru alacağınız zaman mutlaka ama mutlaka benden size bir abi arkadaş tavsiyesi, anneyi babayı görün. Mümkünse, mümkünse derken böyle olması gerekiyor. Annenin altından yavrunuzu seçin. Babayı görün. Çiftleşme fotoğrafları varsa onları görün, videoları varsa onları görün. Sakın yavru şuradan geldi, filancanın yavrusu işte Tıkırcık köyünden geldi, bunların babaları kurt boğuyor, kurt öldürüyor, soyunu kuruttu falan, sakın bunlara gelmeyin. Gidin arabanıza binin, gerekirse o köyden alacaksınız, köye gidin ve annesinin altından alın yavruları arkadaşlar. Ya şöyle şeyler oluyor. Şimdi büyük şehirlerin ilçelerinde çöplükler oluyor arkadaşlar, kırsallarında. Kırsallara bakın, bunu da kimse anlatmaz ha kolay kolay. Hani benim e, köpekle alakalı bir maddi beklentim olmadığı için rahat rahat anlatıyorum size. Ben bunu yıllardır gördüm ve görmeye devam ediyorum ve nefret ediyorum bundan. Bunu yapan insanlardan nefret ediyorum. Bu çöplüklere yalık diyorlar. Köpekler geliyor. Çoban köpekleri de bir şekilde geliyor. O yalık köpeklerle eşleşiyor ve orada çöplüklerde arkadaşlar çoban köpeği kırması yavrular doğuyor. Bu uyanıklar da, uyanık derken şerefsizler de gidiyorlar, o yavruları topluyorlar. Bu yavruları da Anadolu'nun böyle saf temiz çocukları var. Ee, para biriktirmek için büyük şehirlere gidiyorlar. İşte ufak tefek inşaat işlerine çalışıyorlar. Garsonluk yapıyorlar, para biriktiriyorlar. Bu insanlara normal bir kö- çoban köpeği bedelinin çok daha altında ona böyle iyilik yapıyormuş gibi bu kırma yavruları satıyorlar arkadaşlar. O insanlar da bu yavruları alıyor. Köpeğim aslan gibi olacak, kaplan gibi olacak. Son harçlığını biriktirdiği şehirde parasını bunlara veriyor.
Ondan sonra köpek altı aylık oluyor, yedi aylık oluyor. Ne çoban köpeğine benziyor, ne sokak köpeğine benziyor. Kırma bir köpek oluyor. Ve ondan sonra bu köpeğin kaderi sokaklara düşmek oluyor arkadaşlar. Eve gelen misafirleri dalga geçiyor. Arkadaşları dalga geçiyor. Ulan ala ala bunu mu aldın diyor. Çocuk YouTube'dan sürekli köpek videolarını izliyor. Böyle bu tip köpeklerin videoları benimki ne zaman böyle olacak diyor. Ama hiçbir zaman olmuyor. Sonra ne oluyor? Bizim ülkedeki sokak köpeği sorununa artı bir köpek daha katılmış oluyor. Artı iki köpek daha katılmış oluyor.
Çok doğru.
Yani buradan yine söylüyorum. Köpek alacağınız zaman mutlaka ama mutlaka anneyi babayı görün arkadaşlar. Annenin altından alın. Kendiniz seçin. Filanca köyden gelmiş bilmem kimin soyu falan, sakın bu safsatalara gelmeyin. Ve yavruyu mutlaka yerinde görün arkadaşlar. Birisi size elinize yavru getiriyorsa al bunu kardeşim işte bu bilmem kimin soyu diyorsa çok da fazla itimat etmeyin arkadaşlar. Sonunuz çünkü böyle var ya, belki yüzlerce hikaye var ve sonu hüsranla bitiyor. Köpekler sokağa düşüyor. Hiçbir safkan çoban köpeği arkadaşlar sahibi ölmedikçe, sürüsü satılmadıkça sokağa düşmez. Ya da çok yaşlanmadıkça. Bazen yaşlandığı zaman insanlar sokağa salıyor. Ama sokakta gördüğünüz, o videolarda gördüğünüz insanlar şey diyor ya işte çoban köpeklerini salıyorlar. Onların hepsi kırma arkadaşlar. Hiçbir safkan çoban köpeği zaten sokağa salınmaz. Çünkü safkan bir çoban köpeği çok değerlidir. Hani adam birine verecek daha iyi olsa onu parayla verir. Gidip onu sokağa salmaz. Çünkü bir değeri vardır o hayvanın. Ama kırma olanlar, sokak köpekleri kırması olanlar genelde sokağa salınıyor. Ve bunları bir şekilde birileri parayla satıyor arkadaşlar. Bu tuzaklara, tufalara düşmemek için de mutlaka yavruyu annenin altından alın, kendiniz seçin. Çiftleşme fotoğraflarını görün. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Bunları da size kimse anlatmaz. Herkes genelde kendi köpeğini tanıtır. Ama bunlar da köpek alacaksanız o temiz duygularınız, saf kalbiniz kirlenmesin. Ee, kirlenmesin derken kimse kirletmesin. Ee, kazık yemeyin, paranız boşa gitmesin diye bir abiniz olarak, bir arkadaşınız olarak size bunları anlatma e, görevi hissettim kendimde. Çünkü para kolay kazanılabilen bilen bir şey değil. beş bin lira da paradır, on bin lira da paradır. Parayı küçümsemek kimsenin haddi değil. Herkesin kazancı kendine göre. Zenginle fakirin ayrımını kesinlikle yapmıyorum. Ama paran küçük de olsa umutların çok büyük. O küçük parayla aldığın köpekten güzel bir köpek bekliyorsun. Bir aslan olmasını bekliyorsun. Ama o köpek maalesef yani ne çoban köpeğine benziyor, ne sokak köpeğine benziyor. Hani tam bir hayal kırıklığı oluyor senin için. O yüzden de genç arkadaşlarıma buradan söylüyorum. Mutlaka yavruyu annenin altına alın ve iyi üreticilerden alın arkadaşlar. Adı bilinmiş, çiftliği, yeri belli olan insanlardan e, bu köpekleri temin edin. Evet. Güzel bir konuydu. E, bence güzel bir e, ışık olacak köpek almak isteyen insanlara diyebiliriz. Evet.
Dişimiz onuncu ayında. Gelişimi gayet güzel. Tanka da benziyor ya baya.
Evet.
Çok benziyor ya. Şey diyorlar ya, ha, fotokopi üretim. <laughs> Dişi bir fotokopi makinesi var. Öyle diyorlar ya, böyle tabirler var.
Evet.
Evet. Bu sıcak çiftlik gününden hepinize selamlarımızı gönderiyoruz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sıcaklarda fazla gezmeyin işiniz olmadıkça. Hepinize buradan iyi akşamlar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.